Merhaba arkadaşlar, ben Onur Çaydere. Bugün size Nvidia Deepstream üzerinde bir YOLO projemi anlatmak istedim. Ee, Bunun için ilk başta YOLO versiyon dört kullanarak bir e, eğitim gerçekleştirdim. Verilerimi ara, e, bir araç satış sitesi üzerinden e, Python, Python Selenium kullanarak verilerimi çektim. Daha sonrasında veriler üzerinde bir düzenleme yapmadan önce e, zaten CVAT, CVAT üzerinde etiketleme yapacağımı bildiğim için etiketleme yapmadığım e, görselleri silerim diye düşündüm ve hiçbir e, düzenleme yapmadan devam ettim. E, CVAT'ı bilgisayarım üzerine Docker sayesinde bir lokal ortamda çalıştırmayı öğrendim ve lokal ortamda çalıştırma işini başarıyla gerçekleştirdim ve veri etiketlemesine geçtim. E, verileri etiketledikten sonra verilerimi zaten araç ve plaka e, detection anlamında etiketlemek istemiştim zaten. E, bu etiketlemeler bittikten sonra ise e, sırada e, model eğitme aşamasına geldim. Modeli eğitmek için YOLO versiyon dört Tiny kullandım. Fakat e, daha küçük ayrıntılı e, objeleri de tespit edebilme objeleri de tespit edebilmesi için e, YOLO versiyon dört Tiny üzerine bir YOLO katmanı daha ekleyip e, daha küçük objeleri de temsil etmesini e, amaçladım ve güzel bir eğitim gerçekleştirdim. Eğitimden sonra ise e, Deepstream teknolojisini araştırmıştım. Deepstream benim e, avantajım olacağını biliyordum zaten. Çünkü F P S anlamında gerçekten de e, başarılı bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. E, daha sonrasında Deepstream üzerine YOLO'yu nasıl dahil edebileceğime baktım. Zaten config dosyalarıyla çalışan bir teknoloji. Custom Network içerisine eğittiğim Plate C F G ve plaka V X'e atadım. Daha sonrasında ekstra hiçbir şey, yani burada num detected class'ımı belirliyorum. Ondan sonra parse edeceğim bir fonksiyon adı belirliyorum. Bunlar zaten otomatik olarak Deepstream'i Linux'e kurduğumda gelen şeylerdi. Burada belirlemem gereken şeyler e, threshold'larım. Threshold'lar bunlar aslında e, şeylerimi sağlıyor. Zaten obje, objenin detect edilmesinde kullanılan şeyler bunlar. Daha sonrasında bir L P R teknolojisi bulmam gerekiyordu. Çünkü ben bir e, şey yapmadım. Plaka olarak da harf ve harf, harf tanıma ve rakam tanıma olarak bir eğitim gerçekleştirmedim. Bunun için de Nvidia T A O üzerinde bulunan L P R, L P R'ı kullandım. Hazır eğitilmiş bir modeli vardı zaten. Buradan da gördüğümüz üzere L P Labels A S dediği şey zaten e, Amerikalı Amerika plakaları, yani İngiliz plakaları için bulunan bir şeydi. Hazır eğitilmiş modellerim buradaydı ve bunu dahil etmeyi amaçladım. Ee, dahil etmeyi amaçladım ve başarıyla dahil ettiğimi söyleyebilirim. Ee, daha sonrasında L P R'ı dahil ettikten sonra burada önemli olan noktalardan birisi Operate on Classes I D S e, yerine e, hangi sınıf içerisinde benim bunu e, L P R teknolojisini kullan L P R'ı kullanacağımı L P R modelini kullanacağımı belirtmem gerekiyor. Benim e, eğitimimde plaka sıfır ve araç bir olarak geçmekteydi. O yüzden plaka üzerinde L P R kullanacağım için sıfır olarak bunu gerçekleştirdim. Burası gerçekleştirdikten sonra kod içerisine biraz bakmak isterim sizinle birlikte. Kod içerisine baktığımız zaman da önemli olan noktalardan birisi, eğer birkaç oynama yapmak istiyorsanız Object, Object Meta Unique Component I D bir ise, yani direkt ben onu verdikten sonra class I D'me geçiyorum. Class I D'm plate ise plate'in şeklini e, içerisindeki text params'ın background color'ını ayarlıyorum. Ondan sonra background color'ını red, green, blue ve alpha olarak ayarlıyorum. Font paramlarını ayarladıktan sonra font size'ını ay- ayarlayabiliyorum. Ayarlama yapabiliyorum. Burada e, daha sonrasında e, kla, dediğim gibi bir classification işlemi olduğu için bir class meta ve label info listi dahil ediyorum. Label info dot result label, de, label dediğim zaman bana plaka e, plakayı plakanın okunmuş halini geri döndürüyor ve ara, araç plaka okundu format plate şeklinde de geri yazdırmayı gerçekleştiriyorum. Buradaki önemli noktalardan birisi de e, iki model kullandığım için zaten tüm yaptığım işlemleri bir e, pipeline olarak ekleme işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında e, link ile aslında streamax nokta link P G dediğim zaman Streamax'tan sonra P G'ye, P G'den sonra S G'ye, S G'den sonra Nvid Convolution, Convolution, Convolution bire geçeceğini göstermekteyim. E, bu şekilde devam eden bir projeden bahsediyorum. E, demo olarak bir proje çalıştırmak isterim size de. Demo olarak bir proje çalıştırdığımız zaman ise ilk başta Result birden başlayacağım. Bu görseller üzerinde gerçekleşen bir şey arkadaşlar. Yani direkt ben görsel üzerinde, bir video üzerinde gerçekleştirmedim ilk demomu. <clears throat> Bu arada şey var arkadaşlar. Burada bir engine, e, YOLO Engine olarak gösterilen bir şey var. E, ama YOLO Engine'i ben kendi YOLO C F G dosyamda ve Wake dosyamda kullanamadım. E, bunun sebebine gelecek olursak, e, yani tam bir araştırma yapmamamla birlikte e, bunun sebebinin aslında benim YOLO versiyon dört Tiny dosyamın biraz e, içeriğinde oynanmış olması. Yani kendi başıma eklediğim bir YOLO katmanından dolayı YOLO, ver, YOLO Engine'in tam olarak çalışmadığını düşünmüştüm. Bu yüzden zaten e, şeyde konfigürasyon dosyasında engine dosyasını sildikten sonra, yani bir engine dosyasına bağımlı kalmadan okunmasını sağladım. Böyle daha başarılı sonuçlar verdiğini de e, söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi araç plaka okundu ve e, Plakaları da yan tarafta yazdırıyorum. Ayrıyeten şöyle bir şey yapacağım. Bu projenin amacı zaten e, bir araç satış sitesinden aldığım için arkadaşlar e, tek araçlık ve tek araçlık olduğunu söyleyebilirim. Yani tek araç üzerinde daha başarılı sonuçlar veriyor. Ve ayrıyeten de e, siz de takdir edersiniz ki adam hani aracı, aracını satacak bir insan hani gece görüntü, gece çektiği bir fotoğrafı koymaz. E, direkt hani bu fotoğrafı koyacağını hiç düşünmüyorum. E, burada ki amacım hani bir trafik üzerinde değil de bir e, park giriş, yani <clears throat> garaj giriş, park giriş, site girişlerinde uygulanacak bir e, sistem olarak düşündüm ben bunu. Yani çok da üst düzey bir sistem olduğunu söyleyemem zaten. E, daha sonrasında e, videoya geldiğimiz zaman ise videoda arkadaşlar videoyu da aynı şekilde çalıştıracağız. Videomuzu da çalıştırdıktan sonra gördüğünüz üzere F P S olarak değerlerine baktığımız zaman altmış üç, altmış F P S gibi sonuçlar alıyorum. Ben bunu e, Paddle O C R ile denemiştim ilk başta. Windows üzerinde denemiştim. Yani bir Deepstream teknolojisi kullanmadan denediğimde on iki, dokuz, on beş F P S arasında alıyorum ve bu da çok kötü bir sonuç aslında. Gördüğünüz gibi garajdan çık-, çıkan bir araç. E, buradaki çekime devam etmemin sebebi de, e, geri geri şekilde girildiği zaman da plakanın okunduğunu göstermek aslında. Burada aslında, e, yani projenin devamında zaten, e, tam bir proje olması için örneğin sıfır altı B L yedi yüz kırk dokuz plakayı gördüğü anda, yani burada aslında bir yakalama işlemi yaparak projeyi daha etkili hale getirebilirim. Çünkü gördüğünüz gibi tamam sıfır altı B L'leri gösteriyor ama sıfır altı B L'yi göstermediği yerler de var. Bunlar için de aslında bir yakalama yazılabilir. Yakalama yazıldıktan sonra da zaten sıfır altı B L'ye, yani site içerisinde, garaj içinde bulunan araçların plakalarıyla plakayı yakaladığı anda kapıyı açma işlemini gerçekleştirebilirim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, takip, takip ederseniz de te- tekrardan teşekkür ederim.